Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Parayı veren eşyayı kapar.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Ben senden bilmek para hazırsa ben de hazırım.
İlk kan. Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı. Buraya kadar.
Pusulam asla durmaz. Tıpkı ben gibi.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Kızmaya başlıyorum.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Hayatım benim ve bir de param. Bak bu hayal kırıklığıydı işte.
Bir düşmanı katlettin. Toplan. Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar.
Biliyorsunuz ki parayla ölçülemez.
Katledildi.
Geri dönmeyeceğimi falan mı sanıyorlar?
Savaş büyüsü hazır.
Yüzleş benimle.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Katledildi. İkide iki. Takım arkadaşın katledildi.
Terlemedim bile.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı. Katledildin.
Parayı veren eşyayı kapar.
Ulti hazır değil.
Pusulam asla durmaz. Tıpkı ben gibi.
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil.
Kişi ben olmalıydım. Prey değil. Ben sahnesinin hiçbir dosta ihtiyacı yok. Ama benim var.
Kana susamış. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Ulti hazır değil. Saldır.
Los Pecados'ta her malın bir fiyatı var.
Saldır.
İki basit kuralım var. Soruları ben sorarım, cevapları ben alırım.
Ulti hazır değil.
Şu dünyadaki hiçbir varlık beni ve gözlerimi kandıramaz.
Saldır. Bir düşmanı katletti. Arkadaşın katledildi.
Uçmaya başlıyorum.
Düşman seri katile bağladı. Durdurulamıyor. İkide iki. Üçte üç. Buraya kadar.
Tek elim bile fazla sana.
Katledildin. Takım arkadaşın katledildi.
Bitmedi. Bak bu iş görür.
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar.
Geri dönmeyeceğimi falan mı sanıyorlar?
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Bak bu hayal kırıklığıydı işte.
Düşman katledildi. Saldır! Takım arkadaşın katledildi. Saldır! Ulti hazır değil. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Terlemedim bile.
Düşman katledildi. Ulti hazır değil.
Los Pecados'ta her malın bir fiyatı vardır.
Ulti hazır değil.
Los Pecados'tan selamlar.
Saldır!
Pinti olduğumu söyleyen de kim? Yara izlerimi gayet paylaşabilirim.
Ulti hazır değil.
Yüzleşti.
Saldır! Düşman katledildi. Saldır! Arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Harika oyun.
Tek elim bile fazla sana.
Toplam ikide iki attın.
Bak bu iş görür.
Üst kuleniz saldırı altında. Düşman seri katile bağladı. Düşman kana doymuyor. Takım arkadaşın katledildi.
Sular asla durmaz. Tıpkı ben gibi.
Üst kuleniz saldırı altında.
Bak bu hayal kırıklığıydı işte.
Toplan. Buraya kadar. Saldır. İki de iki.
Aslan
Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
hayatın benim ve bir defa.
Saldır. Arkadaşın katledildi. Saldır.
Terlemedim bile.
Saldır. Takımın bir kule yıktı. Saldır. Düşman katledildi. Rakip katledildi. Saldır. Zafer.